Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. 200 sene önceki geminin dümeni. Bugünkü kaptanlarımız Kur'an kursu öğrenci kardeşlerimiz. Kaptan sizsiniz. İstikamet neresi? Çanakkale. Deniz neden önemli? Denizlerimiz çok önemli, çok. Neden önemli? Denizlerimiz tükenmeyen madenlerimiz. Denizler ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız. Bakın, hiçbir emek vermeden balığımızı tutuyoruz. Denizler bizlere omega 3 deposu olan balıkları veriyor. Arkadaşlar, omega 3 deposu ne demek balık? Balık anne sütüyle eşdeğer, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balık. Onu da bizlere deniz veriyor. Arkadaşlar, bir hamsi 100 bin adet yumurta yapıyor. Bir orkinoz balığı 5 milyon yumurta yapıyor. Bu yumurtanın yumurta şeklinde olanlarını yavru balıklar yiyerek beslenip büyüyorlar. Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan tesisleri öğrenci kardeşlerimize ücretsiz. Neden ücretsiz? Denizlerimizde hangi ürünler, hangi besinler var, onlara dokunup yakından temas ederek denizlerimizi sevelim. Denizlerimizi çok seviyorum.
Balıkçı Kenan, Balıkçı Kenan, Balıkçı Kenan, Balıkçı.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler Türkiye. Balıkçı Kenan tesislerinde 300 ton balık bulunmaktadır. Megalodon'un kardeşi. Arkadaşlar, pamuk cinsi köpek balığı. Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım senin verdiğin nimetlere şükürler olsun. Kılıç balığı, hiç kılçık yok. Neden? Çocuklar çatalla yesin, damaklarına kılçık batmasın diye. Kılıç balığının dedesi, kılıç balığının oğlu ve kılıç balığının torunu. Bakın.
Kaç yıldır var abi burası?
Efendim, 50.
Kaç?
yılını geçen sene kutladık. Yarım asırı devirdik.
Öğrenci kardeşlerimiz öğretmenlerinin verdiği dersi yapabilsin. Profesörlerimiz, hocalarımız da gelip rahatlıkla her balığı incelesin diye ücretsiz. Denizlerimizi evimizin balkonuymuş gibi temiz tutmamız lazım. Arkadaşlar, bu da bir vatos balığı. Vatos balıkları 12 çeşittir. Hepsinin şekli başka, görünümü başka ama birbirlerinin akrabası. Ne gibi? Tavukla hindi gibi, ördekle kaz gibi. Beni takip ediyoruz arkadaşlar.
Ben de bırakma.
Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nde 3000 çeşit deniz canlısı bulunuyor. Bakın, hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden orijinal. Fabrikaya yap desen fabrika yapamıyor. Allah'ın bir lütfu. Bugünkü dersimiz deniz ve balık. Hocalarımızı, öğretmenlerinizi bu güzel şekilde dinlediğiniz için, Kur'an'a geçtiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlere gelecekte başarılar diliyorum. Orkinoz balığının yalnız omurgası. Orkinoz balığı o kadar güzel bir balığımız ki efendim, kırmızı etli, büftek gibi, hiç kılçık kemik yok. Arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? En son dersimiz balık nasıl pişirilir? Balık gevrek etli olduğu için tavaya veya ızgaraya koyduğumuz balıkları bir tarafı pembeleşmeden, bir tarafı pişmeden çevirmiyoruz. Neden? Çünkü balıkta sinir olmadığı için, gevrek etli olduğu için dağılabilir. Bir tarafı pişmeden ne yapıyoruz? Çevirmiyoruz. Efendim, kılçığı alınmış palamut balığı, ısır ısır ye. Teşekkürler kardeşim, kılçıksız. Bravo. Bravo sen Binçebil. Balık ekmek ne demek?
Balık ekmek keyif demek.
Teşekkür ederim efendim. Balık ekmek yemek gerek, balık ekmek keyif demek. Balık ne dedi?
Balık beni ye dedi.
Afiyet olsun efendim.
Kenan, balık.
Arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ederim. Derslerinizde başarılar diliyorum. Güzel çalışın, çok çalışın. Yolunuz açık olsun.